Ödül alan yarışmacılardan biriyle birlikteyiz. Ee, sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Adım Furkan Dernekli, Kayseri bölgesi sporcusuyum.
Furkan Bey, e, neler hissediyorsunuz? Önce onu öğrenelim. Onun akabinde de e, ödül, al- ödül aldınız. Derecenizi öğrenelim.
Çin'in Wuxi kentinde yapılan okçuluk Gençler Yıldızlar Dünya Şampiyonası'nda takım olarak dünya şampiyonu olduk. Bunun için gerçekten mutluyuz takımım ve kendi şahsım adına.
Peki ne zamandır bu sporu yapıyorsunuz?
beş yıldır bu sporu yapıyorum. En son iki bin on üç Denizli Türkiye Şampiyonası'nda milli takıma girdim.
Yarışmacılar arasında dünya şampiyonu ile birlikteyiz. E, kendini tanıtır mısın bize?
Ben Barış Tandoğan, on üç yirmi Ekim arasında şey Çin'de dünya şamp- yapılan Gençler Dünya Şampiyonası'nda Yıldızlar, e, Makaralıya Yıldızlar, Yıldız Erkekler takımda takımla beraber dünya şampiyonu oldum. Türkiye'de <laughs> e, say Türkiye'de de yani sayamayacağım kadar derecem var.
Türkiye'dekileri soralım.
Artık ben bile sayısını takip edemiyorum.
Peki ne zaman başladın okçuluğa?
İki yıl oldu. Yani o kadar uzun sürmüyor ki geliştirmek. Yani zaten yeteneğin varsa kısa sürede geliştiriyorsun kendini. Hele benim antrenörüm gibi başarılı bir antrenörle beraber daha da hızlı oluyor bu süreç. İlk Türkiye derecemi ilk senemde, hatta altı ay falan oldu başlayalı okçuluğa. O zaman aldım ilk Türkiye derecemi.
Peki neler hissettin?
Hep heyecan oluyor. Her yarışma nerede olursa olsun, ne kadar önemli olursa olsun her yarışmanın finali ayrı bir heyecan. Zaten okçuluğu bu kadar e, halk tarafından beğenilen ve istek görmesini sağlayan şey de bu yani, heyecan. Heyecan olmasa kimse burada olmazdı şu anda. Herkes heyecan tatmak için burada altı yüz elli kişi yarışıyor şu anda.
İstanbul Okçular Vakfı Spor Kulübü e, Başkanı, antrenörü ve sporcuları yanımda. Şimdi kendilerini tanıyıp e, daha öncesinde de duygularını alacağız. Sizle başlayalım.
Evet. Hilmi Emekli, Okçular Vakfı Spor Kulübü Başkanı. Ee, kurulduğumuz andan itibaren e, İstanbul'da çok ciddi anlamda e, okçularla alakalı çalışmalar yaptık. Yani ok sporunun gelişmesi konusunda. Bu anlamda yavrularımız e, hem fiziksel hem ruhsal anlamda büyük bir mesafe kat etti. E, amacımız Türkiye'de ok, okçuluk sporunun yaygınlaşmasını sağlamak. Hem geleneksel hem de olimpik anlamda e, çalışmalarımız devam ediyor. altı aylık bir süre içerisinde yetiştirmiş olduğumuz talebelerimizi buraya getirdik. Onlardan şimdi ciddi anlamda başarılar bekliyoruz. Ve gerçekten de e, hem böyle e, başarılarıyla hem de duruşlarıyla çok güzel bir e, sporcu profilini sergiliyorlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Peki organizasyon için ne düşünüyorsunuz?
Organizasyon çok güzel, çok sıcak bir atmosfer. E, yani bu tür organizasyonlar hem sporcuların kaynaşması anlamında hem bilgi alışverişi anlamında büyük bir şey kişiye deneyim kazandırıyor, dostlar kazandırıyor. Federasyon başkanımıza ve ekibine ve bu organizasyon için buraları bizlere uygun gören tüm kardeşlerimize teşekkür ediyoruz.
Peki ben de çok teşekkür ediyorum. Hemen antrenörün yanına geçip e, onun duygularını almak istiyorum. Sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Ali Vatansever. Okçular Vakfı Spor Kulübü antrenörüyüm. Evet, bu büyük organizasyonda e, yer almaktan da Okçular Vakfı olarak büyük mutluluk duyuyoruz. E, vakfımızı temsilen sporcularımızla beraber, Sayın Başkanımız Hilmi Bey ile beraber e, buraya yarışmaya geldik. E, çok güzel bir atmosfer, e, güzel bir ortam, rekor bir katılım var. E, sporcularımız da buraya e, ciddi bir çalışma yaparak geldi ve biz de burada başarı için ok atmaya başlayacağız birazdan inşallah.
Peki teşekkür ediyorum. Sizi tanıyalım.
Ben Ertan Kambakoğlu, Okçular Vakfı Spor Kulübü'nde ilk okçulardan biriyim. Aslında Okçular Vakfı açılmadan veya açıldığı haberi aldıktan sonra mutlu oldum yani. Fatih'in olduğu, ok attığı bir yerde ok atmak gerçekten büyük bir mutluluk. Hem gurur veriyor hem de yani büyük bir sevinç. Nasıl desem, yarışmalara katılmak, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri için ok atmak, ondan sonra hocalarımı çalışırken ve derece getirirken mutlu etmek gerçekten çok mutlu bir şey.
Hocalarınız sizden çok ümitli. Peki e, daha öncesinde bunun dışında bir yarışmaya katıldın mı? İlk kez mi katılıyorsun? Burada nasıl bir derece bekliyorsun?
Bu benim üçüncü yarışmam. Kastamonu'da katıldım, bir de Gelibolu'da katıldım.
Aslında maalesef.
Derece aldın mı?
Çünkü o zaman daha toyduk. Ama artık şimdi bile güçlü ve umudu büyük bir sporcularız. Allah'ın izniyle de hedefi vurmaya gayret edeceğiz ve mutluluk içerisinde geri döneceğiz.
Peki ben sana başarılarının devamını diliyorum. Hemen diğer e, yarışmacı arkadaşın yanına geçiyorum. Seni tanıyalım.
Merhaba, ben Enes Kırmızıtaş. <clears throat> Okçular Vakfı Spor Kulübü'nün sporcusuyum. Ee, bu ikinci yarışmam. Daha önce Kastamonu'da altmış dördüncü olmuştum. İnşallah burada daha da iyi bir şekilde devam edeceğiz. Ee, bayağı çalıştık. Hocalarımıza, başkanımıza da bu konuda desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Buradaki atmosfer gerçekten çok iyi. Yarışma heyecanı da bayağı çok oluyor. İnşallah bütün sporculara başarılar diliyorum.
Peki nereden esti ok atmak, okçu olmak, yarışmalara katılmak?
Hmm. Ee, işte okçuluğu daha önce araştırıyordum. Ondan sonra güzel bir spor olduğu için, atasporumuz olduğu için, sünnet spor olduğu için okçuluğu tercih ettim. Ve vakfın açılmasıyla birlikte bu spora başladım.